Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle size bugün şeye geldik arkadaşlar biz. Koca tarla derler buraya. Bu yol aşağı kısımda duruyor. Bizim ev bu tarafa kalıyor. Burasının tam ekim biçmemiş arkadaş. Biçer biçmemiş bu kenarlarını. Biz anacığımla buraya geldik. Aslında ablam gelecekmiş. Ablam buraya gelecekti.
Anacığım de şeker vereyim.
Bana şeker de verecek anacığım. Şeker molası verdik. <laughs> Anacığım böyle belinde eksik olmaz şeker meker. Ablam geliyordu aslında buraya. O traktörü alıp gelecek. Bu kenarları falan biçeceğim diye geliyordu. Dedik dur dedik. Ablam gelene kadar hadi anne biz de dolaşalım dedik. Şimdi geldik işte buraya.
O yüzden az sonra gelir o da şimdi gelmez.
Şimdi o da gelir, dolaşacak zaten o da buraya. Buraya gelecekti. Hadi yalnız bırakmayalım seni dedik. Şöyle size armut ağacını da göstereyim burada. Ama bu yıl az. Bu bir ağaçta iki çeşit armut var arkadaşlar. Bu şey armuduydu. Ama bu sene bunda da yok herhalde. Değil mi anne? Anca mı tutacak anne bu?
Yer yanaşmamış da oraya alacağım.
Bu armut ancak tutacak herhalde arkadaşlar. Bu zeytin zamanı olan bir armut. Küçük küçük olur böyle. Şu da orak armudu derler. Bu da orak zamanı oluyor. Geçen yıl falan çoktu. Bu yıl az. Başında şöyle göstereyim, armutların daha olmamış. Daha yeni olacak yani. Görünüyor mu güneşle de bilmiyorum ama.
Burada ağaçlar yetişememiş gibi kalmış.
Evet.
Bir kere yanaşamamış buraya armudun şeyine.
Şöyle şöyle armutları var bunun da. Ama çok yok bu sene. Bir de eski armut olduğundan aşı bu tarafı.
Çok oluyor. Çok tutarlı.
Ağaçları falan yani çok cesaret edip de başına çıkılmayacak.
Herkes yer bunu burada.
Şöyle.
Herkes yer.
Şöyle ablam gelene kadar azıcık şöyle biçelim dedik. Şimdi gelir o da. Yalnız bırakmayalım dedik.
Anam buraya yetişmemiş işte.
Bu taraf.
Bir çer yanaşamamış baksana.
Biçer yanaşamamış arkadaşlar böyle. Bakın.
Öyle olmasa.
Biçer bunun kellesini bir ayrı alıyor. Yani şu ayrı kelleli oluyor değil mi anne?
Ha, kellesini alıyor.
Şöyle kellesini alıp geçiyor. Zehresini döküyorsun, alıyorsun.
Buraya da saman makinesi gene.
İkinci postada buraya da saman makinesi balya geliyor. Balya yapılıyor arkadaşlar burası da.
Ha.
Şöyle kare kare dikdörtgen top halini getirir.
Buraya yanaşamamış, öyle kalmış.
Burada balya olacak.
Öyle olmasa burayı bitti.
Evet. Şimdi azıcık oturduk geldik bir oturduk. Ondan sonra şimdi ablam gelene kadar biçelim dedik. Unutmazsam ablam gelince de çekerim biraz. Şuradan bir tane şeker atayım ağzıma.
Şurada da keçiler falan var şey. Birileri keçiler falan takmış. Şu armut da aynı. O da aşı armut değil mi anne? Şu karşıdaki. O bizim değil de.
Ha. Aşırı canım da bir tane kurumuşlar baksana onlar da yiyor.
Şu da aşı var. Şu da dediğim gibi bu da zeytin zamanı olan bir armuttu. Şunda da, şunun armudu da güzel oluyordu.
O ağaca bir şey aşılamış.
Bu iki taraf babaannem, rahmetlik babaannemden düşmeydi arkadaşlar. Burası ikiye bölündü. Bu kısım dardır. Yol tarafı biraz daha geniştir o taraf. Buraya gelince dardır.
O sakız ağacı o baksan gelsene bir meyve mi aşılamışlar bunu?
Hangisi anne?
Zaten orada.
Adem abinin orada mı?
Sakızlık mı?
Sakızlık değil mi şu büyük olan?
Ha işte güzel ya diyor.
He, sakızlık anne.
Ha tamam.
O sakızlığa benziyor. Hani öyle şam fıstığı gibi bir şey değilse sakızlığa benziyor.
Öyle bir şey aşılar da diyor.
He.
Adem'in belli olması.
He, öyle aşılarsa bize de aşılıyorsun. <laughs> Biliyorsun. Adem abiye deriz.
Abi.
<laughs> Şurada sakızlık ağacı var.
Evet.
Az sonra oradan da sakız toplayacağız size. Ya da ileride bizim sakızlığımız da var. Şu ileride yolun kenarında. Oradan da gösterebilirim sakız size. Biraz biçelim biz bu şekilde.
Hep olarak bitiyor.
Değil mi anne?
Ha,
Eskiden dönüm dönüm o tarlaları biçmeyle baş mı olurdu Allah'ım. Kaç ay, kaç ay uğraşırdık bu şekilde.
Ondan geri dirigenle patoz edersin. Üstüne üstüne. Patozu bir yanına, tenesini bir yanına.
Çok zordu ya. 2 ay mı 3 ay mı uğraşılırdı böyle değil mi anne? Yaz geldi miydi?
Ha, çok.
Şimdi ne var? Şimdi iş yani kolay, tarla hiç bazen elini değdirmeden tarlaya giriyor.
Ben çok patoz ederdim eski komşulara giderdim böyle patoz atması da bir güzel olur.
Burası an olduğu için bu şekilde kalmış.
Deski düzgün oldu mu yukarıdan atarsın diye.
Aha.
Çok.
Kaldık. Ha.
Ben onlara giderdim, onlar bana gelirdi.
Karşılıklı yani.
Ha, öyle çok gitti.
Ne diyorlar ona? Bir şey usulü denir ya.
Ha,
Neydi o?
patoz ederdim.
Ha, imece usulü.
Ha, öyle yardımcı olurdum birbirine, kalabalık isterdi o da.
Hmm. Öyle.
Ne aramıyorum değil mi?
Bakın arkadaşlar bu armutlar da tutmuş. Bunlar da zeytin zamanı. Biz zeytin topladığımız zaman tutar bu armutlar da. Küçücük oluyor bunlar da bakın. Daha çok küçücükten. Yani çakal armut denir. Bu çakal armut zeytin zamanı olan. Şu gösterdiğim armut da şimdi orak armudu denir. Yani orak zamanı olan armut denir. Artık bahar bitti, yaz geldi. Her yer sapsarı.
Gelirdi para sapsa oturmuş kalmış olur. Hele geçen sene çok oldu.
Vallahi. Şimdi biraz önce şuradaydık arkadaşlar. Dediğim gibi burası ince uzun bir yer. Şu hemen şu biçer döverim. Biçer döverdim. Şu biçilenin arka tarafı da amcaoğlu gidip. Yani amcamgile düştü orası da. Burası 4 hisseliydi. Babam halamın hissesini alınca burası amcamgilde anlaştılar o tarafla. Onlar başka yerden yarı yarıya ikiye bölünmüş oldu.
Değil ya da çiçek mi açar bak şimdi bak arkadaşlar.
Değil mi? Vallahi. Annem diyor yaz değil şey değil. Şunun çiçek ay çiçeğini kurumamış diyor.
Bahar değil bak neyse.
Doğru.
Buna
Bahar gibi kalmış baksana çiçeklerine.
çiçeklerine bak anam. Allah'ın şeyi.
Allah'ın nimetleri işte.
Öyle.
Allah isterse tam anda şurada. Geçen sene mi ölçüldüydü?
Ha.
Şuraya demir koyuplar.
Ha bak. Yine taş koymuşlar.
Tam an burası.
Gene ona belli bir dokunmasın bir şeye diye.
Ha. Hı hı.
Ha, iyi.
Bu böyle yokuş aşağı inip gidiyoruz.
Böyleler. Anam işte böyle şeyler.
Şu ev şey kimin anne?
Kemal amca.
Ha, burada Kemal amca gelin. Onun öbür tarafında rahmetli Esmengeciğimin evi var. Burada eskiden bir kocaman bir yılan vardı ama biz orak biçerken gördüydük. Allah! Hiç öyle bir yılan görmediydim. Çok büyüktü, böyle içine aktı gittiydi. Şu anda vardır yine bunda yılan.
Gene vardı.
Muhakkak vardır. Şöyle arkadaşlar. Sakızlık ağacında sakız olurdu eskiden çocukken çiğnerdik ama diğer sakızlıkta çoktan ne bunda az herhalde. Fazla yok gözükmüyor.
Çok kokulu olur bu güzel olur. Bak şurasında var.
Şöyle çocukken bakın şöyle şöyle var mı?
Şurada var.
Dur. Telefonum odaklansa göstereceğim arkadaşlarıma da. Şöyle arkadaşlar minik minik ama bunlar olduğu zaman kocaman kocaman olur aslında.
Toplarsın.
Şöyle. Bunlar sakız. Eskiden çocukken toplardık, sakız çiğnerdik bunlardan. Annem gibi orak biçerdi.
Kokulu kokulu.
Diğerinde vardı. Ben biraz önce aldım şu aşağıdaki biçtiğimiz var ya. Onda vardı. Şunlar hep sakız. Şuralarda var küçük. Diğerinde bayağı kocaman kocaman sakız topladıydım. Ben biraz önce çiğnedim. Bakın şunun gibi. Bunlar sakızlık ağacı denir ya. Sakızlık ağacının sakızı. Evet.
Var bak şu büyük var orada bak şundan şurada bak.
Bakın şurası tam yılan deliği gibi. Şurada var. Bak belki de yılan var burada yani. Vallahi aşağıda çıkıyormuş şurada ben.
Ama
<laughs> Ben buradayım deyip de. <laughs> Ay kaçarız. <laughs> Topukları koydum. Ama öbür tarafta vardı güzel sakız. Onları göstersem olacakmış arkadaşlara da şimdi dönemeyeceğim gari onlara. Çiğneyerek gidelim. Şu aşağı gidelim. Yılan oyuntusu gibi anne, baksana şu sakızın şurasına. Hı?
yılanlar orada yaşardı ya.
Yaşardır muhakkak. Şu an vardır. Bunun içi doludur.
Vardır var ama olmuyor.
Hı.
Yılanın olmadığı yer yok ki.
Bakın.
Her yer.
Yolumuz da buradan geçiyor arkadaşlar. Burası biraz daha enli duruyor oraya göre. Orası uç tarafı yani bunun yarısı kadar falan anca buranın.
Burada istediğin gibi ev sığarım.
Bura rahatlıkla ileride ya abam ya ben gelir bir ev yaparız buraya.
Gel.
<laughs>
Gelin gelin yüzse Baksana ne güzel.
Değil mi? Buradan yukarıdan aşağı bakarız.
Ne güzel aşağı bak. Gelin ana.
Aa, takkalı.
Ha. Görünmez onlar ya.
Takkalı kuşlar hiç görünmüyor diye.
Sen hiç görünmedi.
Aa, bu sene değil, ben çoktandır görmüyorum o takkalları.
Varmış. Varmış da.
Ay, yakından gösterebilsem göstereyim size. Yani kuşların da nesli tükeniyor herhalde. Ben anneme diyordum ne zaman, anne ben bu takkalı kuş eskiden hani kafasında şapka gibi kuşlar olurdu. Bakın şu kuş uçtu.
Ha. Şey olur anam.
Görünmüyor diyordum.
Toprağı yuva yaparlar bir yere.
Aa, anne ben eldiveninin içine kattım mı?
Aldım ben.
Tamam, hadi gidelim artık.
Bir tek
Şöyle tırmığımızla orağımızı şuraya koyduk. Biraz dut yedik. Bu dudu yoldan gelen geçen yer. Sahipsiz yani. Mera burası. Bildiğim kadarıyla. Yanlış da bilgi vermeyeyim. Şişirti oldu ama. Şöyle şunu yıkayayım. Bakın pek güzel dutlar. Küçük olur ama bunlar da çok tatlı olur. Hepsinin ayrı ayrı bir tadı oluyor. Allah. Şöyle şöyle. Gidebilsem anneannemin evin önünde de dut vardı. Çok güzel. Ona gideceğim az sonra. Toplayacağım biraz. Şuraya çıkayım. Komşular davarları götürüyorlar. Ay, pek güzeller. <laughs> Dut yiyoruz. <laughs> Pek güzel olmuş dutlar. Ha, tam tatlanmış. Neredeyse ağacında kuruyup tatlanası olmuş. Sen ne yapıyorsun? Davar güttün? Bak bak. Bak davarlar da biliyor tadını. Bak nasıl duda yükleniyor, görüyor musunuz? <laughs> O da biliyor tadını, dut yiyecek o da. Gidelim diyor. Şuranın dudu güzelmiş, şuranın dudu güzelmiş derken <laughs>
buruşmuş.
karnımızı doyuruvereceğiz ev arası. Buruşmuş, tam dalında tatlanmış.
Buruşmuş değil. Tam tatlanmış.
Ama kuru dut gibi olmuş.
Bazen güzel şey sıkmışlardı.
Hı?
Bazen çırpırlar.
Hı.
Çürümüşler. Yengen çürüsü.
Çırpılar mı?
Çürümüş canım.
Ha.
Çürüyor bu. Ne?
Vallahi kurumuşlar, şunlara bak.
Kuru
Dalında kuru dut olmuş.
Pek güzeller maşallah. Oğlancağızım da severdi de. 2-3 yedi, o da gitti mezarlığa varıp geleceğim anne ben dedi. O da su almış şişe eline.
Çocuklarım aklıma gelmiş görmüyor musun?
Yürüyerek mezarlığa varıp geleyim unutmadan. Akşamdan diyordu, o dünden sayıklıyordu da.
Hepsi.
Biz tarladan geliyorduk, baktık oncağızımla mezarlığa varayım geleyim hem gelirim dedi.